Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz Aykut?
Blok Mango.
<laughs> Bak sen böylesin. Blok Mango. Neyse. Başlat. Başlat.
Dur bir dakika, yatak odasına geçeyim.
Başlat. Başlatamıyor. Boyayalım.
Geçtim, bekle.
Bombardilo
Dur ben de.
Ekranım bozuldu.
Senin ben. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Blok Mango oynuyoruz.
Yalan.
Yunus ne yapıyorsun?
Yalan atma. Yemin et.
Vallahi video çekiyor.
İki yandan da video. Ben de video çekiyorum yani.
Uzun zamandır video atmıyordum.
Allah Allah. <laughs>
Vallahi uzun zamandır video atmıyordum.
Allah Allah. Ay.
Allah Allah.
Kendini benim biri. Kaç parmak oynuyorsun?
3.
Ben de.
Sen kaç?
Niran kadar 3. Oğlum tablet daha zor lan. Seninki büyük ekran.
Sus ya.
Tablet de cebe girmiyor. <laughs> Cebe girse senin donu yırtılır. <laughs> Acaba tableti kim cebine sokmayı başardı? Başarsa da donu yırtılmıştır.
Durduruyor.
O sırada telefon.
Yunus.
Ha.
Bir kaydı durdursana. Ama yukarıya çıkarsan
Dur, başlattım. Hayır hayır, ben hayatta yapmam, başlattım.
Geldi. Geldik arkadaşlar.
Yok, annen de geldim diyor.
Oynayamadım.
Güldüm. Yataklarını kırmadım ya. Oynayak biraz. Erik dalı oynayalım. O yatağı kırarsam var ya.
Kıramaz.
Aha. Eşek. Kırma o yatağı. Adam o.
Dın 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 dın.
<laughs> Oğlum nasıl düştün? Senin kafanı. Vallahi çocuğa atmıştım ha.
Çocuğa yok.
Ha.
Ne? Tam tur bitsin. Bırak lan arkadaşı.
Gel lan buraya.
Aykut. Aşağı gelsene, trambolin açacağım bir. Trambolinde bir şey var, gel. Gel atla. Atla, ben atacağım. Gel atla. Atla.
Senin ben var ya.
Oltacı Muzaffer. Hay ben mi?
Kılıççı Muzaffer. Muzaffer. Ölecek.
Param yok.
Ben de öleceğim.
Aykut. Elveda. Ben de düşüyorum. <laughs> Kurtar.
Ne yaptım ben?
Senin ben kurtaracağın şeyi ejderha kullanmazsam adam değilim.
Hı. Hey gelme. Ee!
Gel lan buraya. Sen arkadaşıma mı karışıyorsun lan? Karışma lan çocuğa. Ali Baba yaparım sen be.
Ya bak.
Öldü mü?
Peki.
Bok yedim. Vay ben böyle. Öldüm. Senin yatak yok. Arkadaşlar video bu kadar.
Yatak.
Çünkü ben aşağı gideceğim. Bay bay.